Şu anda büdü nöbetindeyiz. Sadece kısım kısım gönüllülerle parktaki Maçka Demokrasi'deki köpeklerimizi denetliyoruz. Geçen gün yaşadığımız sıkıntıyı zaten yazılı olarak da bildirdik. Dilekçelerimizi de imzalarımızı da topladık. Burada asılsız ihbarlarla Büyükşehir Belediyesi, ki burası yerel belediye olarak Şişli Belediyesi'ne aitken ve mesai saatleri içerisinde, belediyenin mesai saatleri içerisinde Şişli Belediyesi'ne bildirilip onlarla koordineli çalışmaları gerekirken direkt hiç sual sorgu olmadan ve işin doğruluğunu ne derler kanıtlamadan, araştırmadan hayvanımızı direkt alıyorlar. Ve bununla ilgili de bütün herkesi biz gönüllüleri toplayarak tepkimizi belirttik. Hayvanımızı geri getirdik. Sonra tekrar geldiği günün ertesi günü tekrar belediye aranıyor. Yine ihbarla belediye aracı geliyor. Bize hemen istihbaratlarımızdan arkadaşlarımız haber veriyorlar. Parkımızda biz koşarak geliyoruz. Belediye aracı, aa o zaman bir yanlış anlaşılma olmuş, tamam biz gidelim diyor ve olduğu gibi kaçarak gidiyorlar. Ya ben şunu söylemek istiyorum. Bizler burada Maçka Demokrasi Parkı'nda gönüllüleriz. Teşvikiye'de, Şişli'de her yerde gönüllüler var. Ama hayvanlarımız sahipsiz değil. Burada zaten belli bir kısım hayvan var. Çoğu kısır, çoğu yaşlı. Lütfen rica ediyoruz, usulüne uygun bir şekilde davranılsın. Her önüne gelenin ihbarına bakılarak bu şekilde hayvanların toplatılması ve var olan doğal ortamından alınması hiç doğru değil. Bir de sempati pati diye İBB'nin uyguladığı bir uygulama vardı. Gönüllü birliği yapıyordu falan. Ben bunda hiç hayvanlarla ilgili iyi bir politika görmüyorum. Yani uygulama yapmak sadece yeterli değil. Bunu gerçekte de hayata geçirmek önemli. Gönüllülerle işbirliği yapmak önemli. Lütfen rica ediyoruz. Buradaki köpeklerimiz tek gönüllüsü yok. Birden fazla onlarca gönüllüyüz ve tamamen kendi bütçelerimizden yapıyoruz bunları. Hayvanlarımızdan elinizi Büyükşehir Belediyesi lütfen çekiniz. Buradaki hayvanlarımızın aşıları, bakımları, parazitleri, pireleri tüm gönüllülerimizde yapılmakta ve bugün de büdü nöbetindeyiz. Ve vardiyalı olarak da nöbet değişimlerimiz olacak ve hayvanlarımızı artık bundan sonra daha koordineli bir şekilde takip edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.